What do you want to do today, Pamela?
I don't know.
Shall we play a game?
What game?
The color game.
It is so boring.
No, it isn't.
Şimdi arada geçen konuşmayı tekrar izleyeceksiniz.
What do you want to do today, Pamela?
I don't know.
Shall we play a game?
What game?
The color game.
It is so boring.
No, it isn't.
Pamela ve David mutfakta mısır gevreklerini yiyorlardır. David, bugün ne yapmak istersin Pamela diye soruyor.
What do you want to do today, Pamela?
İngilizce'de de bir şey ifade etmek istediğimizde bunu bazı zaman ifadelerini kullanarak yaparız. Bu cümlemizde geniş zamanın bir örneğini göreceğiz. Günlük olarak yaptığımız faaliyetlerimizde alışkanlıklarımızı ifade ederken veya duygu ve düşüncelerimizi anlatırken bu zamanı kullanırız. Şimdi cümlemizden bahsedelim. Burada David Pamela'ya ne yapmak istediğini soruyor. Bu soruyu sormak için geniş zamandan faydalanırız. Şimdi cümlemizi inceleyelim. Ne anlamına gelen soru kelimesi şu şekilde söylenmektedir. Dinleyin ve tekrar edin.
What? What?
Şimdi siz söyleyin. Ne?
What? What?
Sen anlamına gelen kelime şu şekilde söylenmektedir. Dinleyin ve tekrar edin.
You. You.
Şimdi siz söyleyin. Sen.
You. You.
İngilizce cümlelerde en önemli konulardan biri fiillerdir. Fiiller yapılan bir eylemi yani hareketi belirtir. Gitmek, gelmek, dans etmek kelimelerini fiillere örnek olarak verebiliriz. Şimdi cümlemizdeki fiili öğrenelim. İstemek anlamına gelen fiil şu şekilde söylenmektedir. Dinleyin ve tekrar edin.
Want. Want.
Şimdi siz söyleyin. İstemek.
Want. Want.
Yapmak anlamına gelen fiil şu şekilde söylenmektedir. Dinleyin ve tekrar edin.
Do. Do.
Şimdi siz söyleyin. Yapmak.
Do. Do.
İngilizce'de kural olarak want kelimesinden sonra bir fiil getirmek istediğimizde getirilecek olan fiilden önce to kullanmamız gerekir. Bu nedenle cümlemizde want to do şeklinde kullanacağız. Geniş zamanda soru cümlesi kurmak için şu kelimelerden faydalanırız. Dinleyin ve tekrar edin.
Do. Does. Do. Does.
Şimdi siz söyleyin.
Do. Does. Do. Does.
Cümlemizde do kullanacağız. Bunun nedeni I, we, you, they kişilerinde do kullanmanın bir kural olmasıdır. Geniş zamanda kurulan soru cümlelerinde fiiller ise hiçbir değişikliğe uğramadan cümlede yer alır. Şimdi ne yapmak istersin demeyi deneyin. Dinleyin ve tekrar edin.
What do you want to do? What do you want to do?
Şimdi siz söyleyin. Ne yapmak istersin?
What do you want to do? What do you want to do?
Bugün anlamına gelen kelime şu şekilde söylenmektedir. Dinleyin ve tekrar edin.
Today. Today.
Şimdi siz söyleyin. Bugün.
Today. Today.
Şimdi cümlemizi tam olarak söyleyelim. Bugün ne yapmak istersin Pamela? Dinleyin ve tekrar edin.
What do you want to do today, Pamela? What do you want to do today, Pamela?
Şimdi siz söyleyin. Bugün ne yapmak istersin Pamela?
What do you want to do today, Pamela? What do you want to do today, Pamela?
Şimdi cümlemizi kısaca tekrar edelim. Ne deyin?
What? What?
Geniş zamanda soru sorarken hangi kelimeleri kullanmamız gerekir?
Do. Does. Do. Does.
Sen nasıl deriz?
You. You.
İstemek diyelim.
Want. Want.
Yapmak deyin.
Do. Do.
Ne yapmak istersin deyin.
What do you want to do? What do you want to do?
Bugün nasıl deriz?
Today. Today.
Şimdi cümlemizi birleştirelim. Bugün ne yapmak istersin Pamela? Dinleyin ve tekrar edin.
What do you want to do today, Pamela? What do you want to do today, Pamela?
Pamela bilmiyorum diye cevap veriyor.
I don't know.
İngilizce'de bilmiyorum anlamına gelen ifadeyi şu şekilde söyleriz. Dinleyin ve tekrar edin.
I don't know. I don't know.
Şimdi siz söyleyin. Bilmiyorum.
I don't know. I don't know.
Şimdi tekrar edin. Bilmiyorum.
I don't know. I don't know.
David oyun oynayalım mı diye soruyor.
Shall we play a game?
İngilizce'de yapalım mı, edelim mi şeklinde önerilerde bulunurken şu cümleyi kullanırız. Dinleyin ve tekrar edin.
Shall we? Shall we?
Şimdi siz söyleyin. Yapalım mı, edelim mi?
Shall we? Shall we?
Oyun oynamak anlamına gelen ifadeyi şu şekilde söyleriz. Dinleyin ve tekrar edin.
Play a game. Play a game.
Şimdi siz söyleyin. Oyun oynamak.
Play a game. Play a game.
Şimdi cümlemizi birleştirelim. Oyun oynayalım mı? Dinleyin ve tekrar edin.
Shall we play a game? Shall we play a game?
Şimdi siz söyleyin. Oyun oynayalım mı?
Shall we play a game? Shall we play a game?
Şimdi cümlemizi kısaca tekrar edelim. Yapalım mı, edelim mi? Nasıl deriz?
Shall we? Shall we?
Oyun oynamak deyin.
Play a game. Play a game.
Şimdi cümlemizi birleştirelim. Oyun oynayalım mı? Dinleyin ve tekrar edin.
Shall we play a game? Shall we play a game?
Pamela ne oyunu diyor?
What game?
Ne anlamına gelen kelimeyi öğrenmiştik. Dinleyin ve tekrar edin.
What? What?
Şimdi siz söyleyin. Ne?
What? What?
Oyun anlamına gelen kelime şu şekilde söylenmektedir. Dinleyin ve tekrar edin.
Game. Game.
Şimdi siz söyleyin. Oyun.
Game. Game.
Şimdi cümlemizi tam olarak söyleyelim. Ne oyunu? Dinleyin ve tekrar edin.
What game? What game?
Şimdi siz söyleyin. Ne oyunu?
What game? What game?
Şimdi cümlemizi kısaca tekrar edelim. Ne deyin?
What? What?
Oyun nasıl diyorduk?
Game. Game.
Şimdi cümlemizi birleştirelim. Ne oyunu?
What game? What game?
David renk oyunu diyor.
The color game.
Renk oyunu anlamına gelen ifade şu şekilde söylenmektedir. Dinleyin ve tekrar edin.
Color game. Color game.
Şimdi siz söyleyin. Renk oyunu.
Color game. Color game.
İngilizce'de the kelimesini belirli bir şeyden bahsettiğimizde kullanırız. Cümlemizdeki oyunu ifadesi bu oyunun belirli bir oyun olduğu fikrini verir. Bu nedenle kelimemizin başında the kullanırız. Şimdi cümlemizi tam olarak söyleyelim. Renk oyunu. Dinleyin ve tekrar edin.
The color game. The color game.
Şimdi siz söyleyin. Renk oyunu.
The color game. The color game.
Şimdi cümlemizi kısaca tekrar edelim. Renk oyunu deyin.
Color game. Color game.
Şimdi cümlemizin başına the ekleyerek renk oyunu diyelim.
The color game. The color game.
Pamela çok sıkıcı diyor.
It is so boring.
Kendimiz ve başkaları hakkında konuşurken isimleri, yaşları, duyguları, milliyetleri ve meslekleri belirtirken şu üç kelimeyi bolca kullanırız. Bunlar am, is ve are kelimeleridir. Bu sözcükler İngilizce'de to be fiilinin dönüştüğü kelimelerdir. To be en önemli ve en temel fiillerden biridir. Olmak anlamına gelir, yani bir var olma durumunu anlatır. Örneğin, o bir kız, ev kocaman, çok eğlenceli ve ben evdeyim gibi cümleler kurmak istediğimizde to be fiilini kullanırız. He, she, it kişilerinde ve tekil olan isimlerde is kullanırken, you, we, they kişilerinde ve çoğul isimlerde are kullanırız. I kişisinde ise am şeklinde dönüşür to be fiilimiz. It kelimesini cansız varlıklar ve hayvanlar için kullanırız. Pamela bu cümlede oyunun çok sıkıcı olduğunu ifade ediyor. Oyun kelimesi bir insanı değil cansız bir varlığı ifade ettiği için o anlamını veren ve aslında oyunu kasteden it kelimesini kullanacağız. To be fiili ise it ile kullandığımızda is şekline dönüşecek. Sıkıcı anlamına gelen kelime şu şekilde söylenmektedir. Dinleyin ve tekrar edin.
Boring. Boring.
Şimdi siz söyleyin. Sıkıcı.
Boring. Boring.
Şimdi to be fiilini kullanarak o sıkıcı diyelim. Dinleyin ve tekrar edin.
It is boring. It is boring.
Şimdi siz söyleyin. O sıkıcı.
It is boring. It is boring.
Çok anlamına gelen kelime şu şekilde söylenmektedir. Dinleyin ve tekrar edin.
So. So.
Şimdi siz söyleyin. Çok.
So. So.
Şimdi cümlemizi tam olarak söyleyelim. Çok sıkıcı. Dinleyin ve tekrar edin.
It is so boring. It is so boring.
Şimdi siz söyleyin. Çok sıkıcı.
It is so boring. It is so boring.
Şimdi cümlemizi tekrar edelim. Sıkıcı nasıl deriz?
Boring. Boring.
O sıkıcı diyelim.
It is boring. It is boring.
Çok deyin.
So. So.
Şimdi cümlemizi birleştirelim. Çok sıkıcı. Dinleyin ve tekrar edin.
It is so boring. It is so boring.
David hayır değil diyor.
No, it isn't.
Hayır anlamına gelen kelime şu şekilde söylenmektedir. Dinleyin ve tekrar edin.
No. No.
Şimdi siz söyleyin. Hayır.
No. No.
David oyunun sıkıcı olmadığını söylüyor. Bunu söylemek için yine it kullanarak başlayacağız cümlemize. Değil anlamını vermek için is'in olumsuzu olan isn't kelimesini kullanmamız gerekecektir. Şimdi cümlemizi tam olarak söyleyelim. Hayır değil. Dinleyin ve tekrar edin.
No, it isn't. No, it isn't.
Şimdi siz söyleyin. Hayır değil.
No, it isn't. No, it isn't.
Şimdi cümlemizi kısaca tekrar edelim. Hayır deyin.
No. No.
Şimdi cümlemizi birleştirelim. Hayır değil. Dinleyin ve tekrar edin.
No, it isn't. No, it isn't.
Şimdi arada geçen konuşmayı tekrar izleyeceksiniz.
What do you want to do today, Pamela?
I don't know.
Shall we play a game?
What game?
The color game.
It is so boring.
No, it isn't.
Şimdi kendinizi David yerine koyun. Bugün ne yapmak istersin Pamela nasıl dersiniz?
What do you want to do today, Pamela? What do you want to do today, Pamela?
Pamela bilmiyorum diyor. Nasıl der?
I don't know. I don't know.
Siz oyun oynayalım mı diye nasıl dersiniz?
Shall we play a game? Shall we play a game?
Pamela ne oyunu diye nasıl sorar?
What game? What game?
Siz renk oyunu diye nasıl dersiniz?
The color game. The color game.
Pamela çok sıkıcı diyor. Nasıl der?
It is so boring. It is so boring.
Siz hayır değil nasıl dersiniz?
No, it isn't. No, it isn't.